Neredeyiz biz ya?
Çocuk uyu diyorum abi.
Hurşit'i nerede lan? Hurşit'i arıyorum ben.
Çocuk uyu diyorum ya.
Uyudu mu bebeler?
Yazık, uyusun garipler.
Uyutamadın mı daha lan?
Hey!
Abo!
Uyusun ya, sevinsin gariplerim ya.
Lan uyut da gidek gayrı lan, yeter lan.
Hadi hadi amcalara kafanı salla oğlum. Salla oğlum.
Uyut gayrı da gidek şu balığı ya.
Maşallah maşallah. Hangi birini uyutayım abi şunların ya?
Bunların uyuyacağı yok ya, biz gidek ya.
Ya bak ya. Şunun ağzına bak ya.
O neymiş lan ona? Tut hele onu bir tane kardeş, o nasıl bir şeymiş lan? Allah Allah. Bir de levrek çıkmıyor diyorlar ya. Hava soğudu diyorlarmış.
Levrek yok ya.
Su soğumuş mu da?
Alabalık çıkıyor ya.
Çıkarmasını bilmiyorsunuz kardeşim ya.
Levrek yok.
Nasıl çıkmıyor ya?
Zil ötüyor balık mı burada abi?
Allah Allah.
Şu oltaya bir baksana abi. Zil çaldı.
Önemli değil ya. Yeter bu kadar. Hadi gidelim ya. Toplan abi toplan.
Aynen yeter. Herkese rastgele. Nurettin abi eline sağlık.
Aza kanaat etmek lazım hadi.